Bir de sivilcelerin yerleriyle ilgili biraz bilgi verelim. Aşırı stresli dönemlerinizde alnınız pıtır pıtır kabarır ve e, sivilce artışı gözlemlersiniz. B vitamini içerikli çeşitli meyveler veya besinler araştırıp onları daha fazla yerseniz stresinizi azaltır ve alın bölgesindeki sivilcelerden biraz daha rahatlayabilirsiniz. Çene bölgesinde olan sivilceler veya renk değişimleri, lekelenmeler de genelde yumurtalıkla alakalı olduğu gözlemlenmiştir. Özellikle regl dönemi yaklaştığı zaman sivilce artışı veya bir tarafta bir sivilce çıkma olasılığı yüksektir. Veya yumurtalıklarında bir problem varsa bayanın, bunu da gözlemleyebiliyoruz. Çok fazla çene bölgesinde sivilce artışı gözlemliyoruz. Yanak üstlerinde oluşan sivilceler ve problemler de karaciğer problemi yaşayabilir. Ama bu testleri yaptırdıktan sonra eğer herhangi bir problemi yoksa genelde bakımla alakalı olabilir. Yeterince cilt bakımı yapmıyor olabilir veya cildinde çok fazla yağlanma söz konusu olabilir. Genelde sivilceli ciltlerde e, en çok doktora gidildiğinde tavsiye edilen doğum kontrol hapları aslında ama e, ben düzgün bir şekilde yapılan cilt bakımının çeşitli haplar kullanmadan cilt bakımının tedavi olacağına inanan estetisyenlerdenim. E, çünkü gerçekten düzgün yapılan cilt bakımları, düzenli yapılan cilt bakımları ayrıca kişinin kendisinin evde yaptığı bakımlarla sivilce gerçekten çözülebilecek, siyah nokta çözülebilecek bir problemdir. Hiçbir şey yapmadan ben ilaç kullanayım, hap kullanayım derseniz vücudunuza başka şekilde zararlar verebilirsiniz. O yüzden estetisyenlerinize danışarak sivilce tedavisi sağlamaları ya da sivilcelerin iyileşmelerini sağlayabilirsiniz. Şimdi buharda beklettik cildimizi yaklaşık bir on dakika kadar. Şimdi fazlalığını alıyoruz. Buharımızı da kapatalım. Şimdi yine dekolteden itibaren boynu ve yanakları, gözü açalım artık, buhardan koruduk. Gördüğünüz gibi cilt pembeleşti buhardan dolayı, yaptığımız peelingden dolayı. Biz size ileriki videolarımızda cilt bakımı ile ilgili kullanabileceğiniz e, çeşitli ürünler hakkında bilgi vereceğiz. Bu çeşit videolarımız güzelim güzel nokta com sitemizde var olacak çekimleriyle beraber. O yüzden sürekli internet sitemizi aktif olarak ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Sürekli size yeni bilgiler, cilt bakımı, makyajla ilgili ve aklınıza gelecek her türlü sorunun, sizin sorduğunuz soruların cevaplarını bu sitemizden ulaşabileceksiniz görüntüleriyle beraber. Evet, bir güzel temizledik. Nasıl hissediyorsun?
Harika.
Rahatladı değil mi cildin?
Süper.
Evet. Evet, şimdi bu aşamada e, cilt bakımının temizleme safhası olur. Çünkü buharla yumuşatılan cilt ışık altında, yani bu bir lup. Lup ne işe yarar? Bu aslında bir ışıklı büyüteç. Bunun altından baktığımız zaman gözenekleri daha kocaman görüyoruz. Şimdi hem bakacağız hem de cilt analizi yapacağız.